Evet değerli izleyiciler, herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda İstanbul Gezi ve Tatil Rehberi olarak bir video hazırladık. İstanbul hakkında detaylı bilgilere sahip olacak ve çok güzel tavsiyeler alacaksınız. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. İstanbul bir şair için şiirdir, bir ressam için tablodur, bir müzisyen için notadır, bir tarihçi için tarihin ta kendisidir. Bir sanatçı için ilham kaynağının özüdür. Bu şehir tüm Müslümanlar için peygamberin övgüsüne mazhar olmuş kutlu bir beldedir. İstanbul'a gezi veya seyahat mı planlıyorsunuz? İstanbul geziniz için popüler aktiviteler, gezilecek yerler, müzeler, turistik mekanlar ve semtler, hafta sonu yakın yerler, festival ve etkinlikler, turlar, restoranlar ve oteller gibi bilgileri bu videoda bulabileceksiniz. Bizans'tan Konstantiniye'ye ve İstanbul'a. Bu üç önemli isim İstanbul'un derin ve etkileyici geçmişini simgeliyor. Dünyada İstanbul kadar özel, gezip keşfetmesi oldukça heyecanlı başka bir şehir yoktur. İstanbul özellikle Boğaziçi kıyıları ve tarihi yarımadadaki muhteşem güzellikleri, tarihi eserleri, sarayları, müzeleri, park ve bahçeleri, modern, kozmopolit ve tarihi kent yaşamını birleştiren turistik bir ilçe ve semtleriyle ziyaretçilerini büyülüyor. İstanbul'un aktivite rehberi ne yapılır? Gezi, eğlence ve tavsiyeler. İstanbul canlı ve dinamik günlük ve gece hayatı ile ziyaretçilerine heyecan dolu unutulmaz bir deneyim sunmakta. İstanbul özellikle Boğaziçi kıyıları ve tarihi yarımadasındaki muhteşem güzellikleri, tarihi eserleri, sarayları, müzeleri, park ve bahçeleri, modern kozmopolit tarihi kent yaşamı birleştiren şehirlerden bir tanesidir. İstanbul aynı zamanda çok sayıda film, müzik, tiyatro, festivaller gibi uluslararası etkinlikler ve binalar ile birlikte aynı zamanda 80'den fazla müze ve sanat galerileriyle dünyanın en sayılı ve hayat dolu metropollerinden birisi konumda. İstanbul'da yapabileceğiniz başlıca aktiviteler ve tavsiyeler. 1. Sultanahmet ve çevresini keşfedin. Tarihi Yarımada'da hem yerli hem de yabancı turistlerce en çok ziyaret edilen semt olan Sultanahmet, tarihi dokusu, mimarisi, kültür ve sanat etkinlikleri, alışveriş ve eğlence merkezleri ve canlı sokakları ile ziyaretçilerin sayısız güzelliklerini sunuyor. Sultanahmet denilince tarihi eserler ve gezip görülecek yerler olarak ilk akla gelenler Topkapı Sarayı, Ayasofya Camii, Sultanahmet Camii, İstanbul Surları, Yerebatan Sarnıcı, Tarihi Mısır Çarşısı, Tarihi Kapalı Çarşı, Süleymaniye, Camii Kariye Müzesi, Yeni Cami yani Eminönü Camisi gelmektedir. Sultanahmet Meydanı'ndaki piramit, çeşme ve sütunlar da ayrıca ziyaret edilebilir. İstanbul Arkeoloji Müzeleri, Türk İslam Eserleri Müzesi ve Yerebatan Sarnıcı da bu bölgeden rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. İkinci tavsiyemiz Beyoğlu ve çevresini keşfedin. Canlı ve kozmopolit kent hayatını gezip görmeyi sevenler için ise hareketli caddeleri ve gece hayatıyla Beyoğlu ilçesini, özellikle Galata ve Taksim semtlerini gezip görmenizi tavsiye ederiz. Taksim veya Galata'dan yürüyerek diğer turistik ve popüler semtler olan Çukurcuma, Cihangir ve Karaköy'de gezebiliyorsunuz. Galata ve çevresi, Haliç'in ayırdığı tarihi yarımadanın tam karşısında yer alan İstanbul'un hem tarihi hem de kozmopolit kent hayatını barındıran bir semt olan Galata, özellikle Galata Kulesi ve çevresindeki turistik canlı sokakları ile gezip görmeniz gereken bir semt. Yine bu bölgede Taksim ve çevresi, Taksim her daim hareketli ve kozmopolit kent hayatı, kalabalık caddeleri, popüler restoran ve kafeleri, alışveriş merkezleri ve mağazaları, turistik mekanları, canlı eğlence ve gece hayatı ile İstanbul'un en ünlü semtlerinden birisi konumunda. Meşhur İstiklal Caddesi, Cihangir ve Çukurcuma ile bütünleşen Taksim'de gezilecek ve görülecek çok sayıda yer bulunmaktadır. Bir diğer tavsiyemiz eğlence parklarında çocuklarınızla eğlenceli bir gün geçirin. Özellikle çocuklu aileler için sınırsız bir eğlence, adrenalin ve heyecan dolu aktivite ve boş vakit geçirme imkanı sunan eğlence ve tema parkları, Yunus gösteri merkezleri ve akvaryumlar İstanbul'da son yıllarda oldukça popüler bir konumda. Tema parkları sadece eğlence dolu vakit geçirmek için değil, aynı zamanda çocuklarınızın öğrenme yetileri ve hayal güçlerini geliştirmek için de ideal merkezler. İstanbul'da en çok ziyaret edilen tema parkları arasında İstanbul, Eski Vineland, Sea Life İstanbul Akvaryum ve İstanbul Legoland Discovery Center başı çekmektedir.
Bir diğer tavsiyemiz tekne ile Boğaz turu keyfi sürün. İstanbul Boğazı'nı tekne ile gezip görmek, özellikle yabancı turistler için İstanbul oldukça popüler bir günlük aktivite. Şehir hatları vapurları veya özel tekneler ile yapılan tekne ile İstanbul Boğaz turuna mutlaka katılmanızı tavsiye ederiz. Eminönü'nden başlayarak Anadolu Kavağı'na kadar süren etkileyici İstanbul Boğaz turu, İstanbul ziyaretçilerinin mutlaka yapması gereken gezi aktivitelerin başında gelmektedir. Avrupa ve Asya'yı ayıran İstanbul Boğazı'nda vapur veya teknelerle geleneksel ve unutulmaz bir deniz gezisi yapmadan İstanbul geziniz tamamlanmış sayılmaz. Bir diğer tavsiyemiz üstü açık otobüs ile İstanbul şehir turu, yani Big Bus İstanbul turları. Özellikle İstanbul'a dışarıdan gelenler için kaçırılmayacak bir fırsat sunan ve dünyanın pek çok kentinde City Sightseeing Bus olarak görebileceğiniz bu tur ile İstanbul'un tüm popüler tarihi ve turistik yerlerini görmeniz mümkün. Tüm gün geçerli bilet ile indi bindi yaparak İstanbul'u gezebiliyorsunuz. Bir diğer tavsiyemiz etkileyici İstanbul müzelerini keşfedin. Sanat ve kültür severler için İstanbul müzeleri, tarih, kültür ve modern sanatın eşsiz eserlerini ziyaretçilerine sunuyor. İstanbul'da 80'den fazla müze var. Bunlar arasında İstanbul Arkeoloji Müzeleri, Ayasofya Camisi, Topkapı Saray Müzesi, İstanbul Modern Sanatlar Müzesi, Rahmi Koç Müzesi ve Türk İslam Eserleri Müzesi. İstanbul ziyaretinizde mutlaka gezip görmeniz gereken müzeler arasında yer alıyor. Bir diğer tavsiyemiz canlı eğlence ve gece hayatını da keşfedin. İstanbul'da eğlence ve gece hayatı çok canlı ve sınırsızdır. Sonbahara kadar süren eğlence ve gece hayatının her çeşidini İstanbul'da bulmak mümkün. Avrupa yakasında Beyoğlu ilçesinde Taksim, İstiklal, Nevizade Sokak, Tünel Hattı ve Galata, Beşiktaş ilçesinde Beşiktaş Çarşı ve Sahil, Ortaköy, Bebek, Nişantaşı, Şişli ve Etiler, Anadolu yakasında Kadıköy ilçesinde Kadıköy Merkez İskele Sokak, Bahariye Caddesi Kadife Sokak ve Caddebostan Barlar Sokağı İstanbul'da eğlence ve gece hayatının en canlı, en renkli olduğu ilçeler ve semtlerdir. Bir diğer tavsiyemiz sahil rotası, yani sahilde yürüyün. Özellikle Ortaköy ve Bebek arasında İstanbul gezilecek yerler denince aklınıza gelen görüntüler arasında muhakkak sahilde balık tutan balıkçılar, köprü manzaralı banklar, mis boğaz manzarası eşliğinde yemekler gelir. İşte bu klişeleri yapabileceğiniz bir rota sunacağım. Bu rota üzerinde araçla gitmektense sık sık yürüyüş yapmanızı tavsiye ederiz.
Bunun ilk sebebi malumunuz berbat İstanbul trafiği, ikinci sebebi ise nefis boğaz manzarası. Sırasıyla bu yürüyüşte, sahil yürüyüşünde Ortaköy, Kuruçeşme, Arnavutköy, Bebek ve Emirgan plajlarını, sahillerini görebiliyorsunuz. Ve bonus olarak arkadaşlar size ekstra bir bilgi vereyim. İstanbul'un plajları. İstanbul'un plajlarının şimdilik sadece ismini vereyim ve nerede olduklarını da söyleyeyim. Ama bununla ilgili detaylı bir video hazırlayacağım için bulundukları yerler ve fiyatları sadece isimlerini söyleyerek geçeceğim. Birinci sırada Yörük Ali plajı var. Süreyya plajı, Tuzla Halk plajı, Sarıyer Kadınlar Plajı, Kasırkaya Plajı, Riva Plajı, Menekşe Plajı, Gümüşdere Plajı, Güneş Plajı, Çilingoz Plajı, Caddebostan Plajı, Baykuş Plajı, Ava Plajı. Evet, emin olun mümkün olduğunca az ve öz bir video hazırlamak istedim ama bol tavsiyelerle İstanbul gezi ve tanıtım videosu olarak İstanbul'a gidecekseniz bu videoyu da sizin için faydalı olacağını düşündük. Bu ve benzer videoların devamı için kanalımızı takipte bulun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.